Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda fındık unlu kurabiye var. Çok az malzeme ile yapılıyor. Bildiğiniz kurabiyeler gibi değil, biraz daha yumuşak kıvamlı, böyle macunumsu bir kıvamı oluyor. Gayet de lezzetli, güzel ve yapımı da oldukça kolay. Birkaç tane basit malzemeyle yapabileceğimiz güzel, lezzetli bir kurabiye. Gördüğünüz gibi sadece 4 malzemeyle yapıyoruz. Fındık unu, pudra şekeri, bir yumurta akı ve tahinle yapıyoruz. Hemen yapımına başlayalım. İlk önce yumurtanın akını alıyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Önce ağır ağır, daha sonra hızlı devirde. Şöyle iyice sertleşinceye kadar ve formunu bozmayacak şekle gelinceye kadar çırpıyoruz, hiç durmamacasına. 3-4 dakikada zaten oluyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ve sonrasında pudra şekeri ekliyorum. Pudra şekerini de ben kendim yaptım evde. Linkini bırakacağım açıklamalar kısmına. Oradan yapılışını görebilirsiniz. Bu arada fındık ununu da yine ben kendim yaptım. Daha önce fındık sütü yapmıştım. Bunun linkini de aşağıya bırakacağım. Merak edenler bakabilirler. Kalan püresini, hani sütünü aldıktan sonra kalan püresini bu şekilde değerlendirmek istedim. Ve şimdi onu kullanıyorum. Bir bardak da fındık unu ve tahin. Tahin çok güzel, çok hoş bir lezzet veriyor ve kıvamını da çok güzel yapıyor. Ve spatula ile şöyle bir karıştıracağım. Yavaş yavaş karıştıralım. Yumurtanın o köpüğü ezilmesin, sönmesin. Evet, bakın şöyle hemen kısaca karıştırıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Yumuşak bir kıvam. Onun için kaşık kullanacağım şekillendirirken. Başka türlü şekillendiremeyiz çünkü. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye şöyle 2 kaşık yardımıyla alıp şekillendiriyorum. Elimizden geldiğince şöyle yuvarlak şekil vererek tepsiye bırakıyoruz. Çok fazla da uğraşmayalım. Yumurtanın o köpüğü kaybolmasın. Hamuru bozmayalım. Bu kurabiye acı badem kurabiyesinin fındık versiyonu. Normal kurabiye, yani böyle kıtır kıtır bir kurabiye değil. Hafif böyle macunumsu, yumuşak, dışı biraz sert, içi daha yumuşak, güzel, hoş bir kurabiye. Yapımı da oldukça kolay.
Kurabiye 180 derecede 25-30 dakikada pişiyor. Pişerken de kontrol edelim. Altı kızarmaya başladığı zaman pişme işlemi tamam demektir. Daha fazla bekletmeyelim. Çünkü çok ince olduğu için yanabilir. Bakın şöyle bir kontrol ediyorum ben 25 dakikanın sonunda altı çok güzel kızarmış. Üstü de hafif yumuşak. Fırından çıkarır çıkarmaz dokunmayalım. Biraz soğumasını bekleyelim. Çünkü oldukça kırılgan oluyorlar. Soğuduktan sonra da asıl şeklini alıyor. Şöyle bir bakıyorum. Bakın hala çok sıcak ve üstü de hafif hafif yumuşak. Evet, bu güzel lezzeti tatmak için biraz soğumasını bekleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.